Tommy yine dünyayı dolaşıyordu. Ve bugün yepyeni bir macera için Londra yolculuğuna başlıyordu.
Tommy bugün heyecanla Londra'ya iniş yaptı. Havaalanından çıkıp caddelerde yürüdü. Meşhur İngiliz kahvaltısını denemek için kafelerin olduğu bir sokağa gitti. Geleneksel İngiliz kahvaltısı, fasulyeler, yumurta, tost. Bu kahvaltı çok büyük. Bu kırmızı telefon kulübeleri gerçekten çok ünlüymüş. Londra'nın sembollerinden biri. Tommy şu an Londra'nın en ünlü yapılarından Big Ben'in önünde. Gerçekten çok büyük. Bu köprüden manzara harika. Londra'da herkes bu manzarayı sever.
Londra dönme dolabına binmek istiyorum. Şehrin yukarıdan manzarası inanılmaz.
Tommy cam kabinin içinde, Londra manzarası ayaklarının altında. Vay canına! Londra yukarıdan harika görünüyor.
Tommy'nin ilk Londra tadı. Fish and chips.
Çıtır ve lezzetli. Kırmızı çift katlı otobüsler çok tatlı. Londra sokakları renkli ve canlı.
Tommy şimdi meşhur kırmızı çift katlı Londra otobüsüne bindi. Üst katta oturmak harika. Londra sokaklarını buradan izlemek çok eğlenceli. Bu güzel Londra gezimiz de burada bitiyor. Hoşça kal Londra.
Bir macerada burada bitmiş. Masallimo'da Tommy ile yeni bir gezide, yeni bir macerada buluşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.